Bazen inişi olur, bazen çıkışı olur. Böyle evlilik anlardan da aslında bir kavşak noktası. İki yol birlikte birleşir, daha geniş bir şekilde devam eder. Bundan sonra yine hayatın zorluklarına, bu virajlara, bu stabilizeye beraber katlanacaksınız. İnşallah bu yolun sonuna kadar, nereye kadar giderse. Ee, birbirinizi üzmeyin. Anneniz babanızı üzmeyin. Size tavsiyem bu. Böyle başladıktan sonra oğlumuza, kızımız Ekin'i uygun görüyorsanız Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyoruz. Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz. Şimdi işin garip tarafı şu. Ee, insanlık tarihi, işte yeryüzü birçok büyük felaketler de gördü. Yani bu dünyada birçok yıkımlar ve tekrar geri ayağa kalkışlar gördü. Bizim bölgemizde de yaklaşık kırk beş kırk altı gün önce çok büyük bir deprem oldu. Yuvalar yıkıldı. Ama milletimiz Allah'ın izniyle e, sonuna kadar ilelebet e, devam edecektir. Bunun da en güzel göstergesi böyle yıkılan, kaybettiğimiz yuvaların yerine yenisinin tekrar geri böyle inşa edilmesiyle. Tekrar geri tebrik ediyoruz.